Fatih Selim üstünü değiştirdi, kostümlerini değiştirdi. Ama ayakkabılarını değiştirmedik çünkü ayakkabılarımız çok güzel. Değil mi? Değişik değişik kostümler giyiyoruz bugün. Ve pastanın yanına gerçek oyuncaktan Ben on karakterimizi koyduk. Evet ve bir de gri maddeyi koyduk oraya. Gri maddeye bakar mısınız? Küçücük boyuyla koskocaman pastada yer kapladı. Aa, ne kadar güzel. Heh, gri madde. Sen pastada en güzel yeri kaptın, farkında mısın? Gri maddeyi nereye yerleştiriyorsun? Yerleştir bakalım anneciğim. Onun kafasına mı koyuyorsun gri maddeyi? Aa, <laughs> ne yaptın sen annem ya? Gri maddeyi aldı, pastanın en güzel yerine koydu. Ama diğerleri kıskanacaklar şimdi. Biz de gelmek istiyoruz diyecekler. Bak uçan balonlarımızı tutuyor zaten bütün karakterlerimiz. Uçan balonlarımız havaya kaçmasın diye. Bak burada ne kadar güzel. Bana doğru döner misin anneciğim? Baksana benim oğlum ne kadar güzel gülüyor. Fatih Selim bugün dört yaşında oldu ama güzel gülmen lazım. Seni gıdıklayacağım yoksa. Seni şimdi gıdıklamaya geleceğim. Sen kaçacaksın, ben seni kovalayacağım. Ay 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 ay, nereye gidiyorsun? Kaçma kaçma kaçma. Fatih Selim sakın kaçma. Ve Fatih Selim bugün çok güzel pozlar verdiği için, annesini dinlediği için biraz sonra harika hediyeler gelecek. Hediyelerimizi çok merak ediyoruz. Gemi mi? Gemi mi getirecekler sana? Plaj gemisi mi? Aa, nasıl bir gemiymiş o öyle? Kim almış onu sana? Ha? Kim o? Senin yok mu? Tamam, biraz sonra buralar hediyeyle dolacak. Bir sürü hediye gelecek. Bak bak. Aa, Fatih Selim fotoğraf makinesine gözlük taktı abla, gördün mü? <laughs> Çok komik oldu. Aa, fotoğraf makinesinde <laughs> fotoğraf makinesinde gözlük olur mu? Aa, çok komik. İnanamıyorum. Aa, düşüyor bir de gözlük. Hay Allah. <laughs> Çok komik oldu. Fo- fotoğraf çekebilmek için biraz bizi uğraştırıyor olabilir misin Fatih Selim? Seni güldürmek için her türlü yolu deniyor olabilir miyiz? Çok eğlenceli bir gün ama çok keyifli, mutlu bir gün. Bakın çok güzel bir balonumuz, güzel bir pastamız ve çok tatlı bir çocuğumuz var burada. Arkadaşlar doğum günümüzü devam ediyoruz çekmeye. Bakalım daha neler neler var bu doğum gününde, neler olacak? Sürprizlerle dolu bir doğum günü. Sürpriz dolu kahramanlar, Ben on kahramanları, üç katlı pasta, yıldızlar. Hepsi Fatih Selim için. Hepsi bugün oğlum için hazırlanmış. Biraz sonra Fatih Selim'in abisi de gelecek.